Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin özel çiftinden, Ferit ve Seyran'ın ikilisinden özel paylaşımlar, yepyeni görüntülerinden, eğlenceli fotoğraflarından, aşk dolu sahnelerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, paylaştığım videoları beğenmeyi unutmazsanız çok memnun kalırım. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.